Peki madem öyle hemen asıl o sağlam güçlü Heron formülünden bahsedelim. Çevre yardımıyla alan nasıl bulunur onu inceleyelim. İspatlamaya çalışalım hatta. Evet, şimdi Heron formülünden bahsedeceğiz. Heron formülü bana diyor ki bir üçgenin çevresini bilirsen alanını da bilebilirsin. U eşittir A artı B artı C bölü 2. Alan eşittir kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C. Güzel. Alan formülümüz bu. Bakalım. Bir ispatlamaya çalışalım. Hemen hemen şöyle bir şey yapacağım. Yükseklik indirdim. Şöyle bir H olsun burası. Burası X, burası C eksi X oldu değil mi? Güzel. O zaman önce hemen şuraya yazalım. X kare artı x kare artı h kare eşittir a kareye. Yani h kare eşittir a kare eksi x kare bu üçgenden. Daha sonra şu üçgenden yine şöyle bir şey yapabilirim. H kare artı c eksi x'in karesi eşittir b kare. Öyleyse h kare eşittir b kare eksi c eksi x'in karesi. Öyleyse şu ikisini birbirine eşitle. Değil mi? Hemen daha ilk hamlem bu benim çok işime yarayacaktır. A kare eksi x kare eşittir b kare, sonra bunun karesini al, eksi c kare eksi x kare artı 2cx. Burayı nasıl toparlayabilirim? Eksi x kareler birbirini götürsün. Bunları diğer tarafa attım. A kare artı c kare eksi b kare bölü 2c eşittir x'e. Güzel. X'i de yalnız bıraktım. Buraya kadar şey oldu ama iki tane dik üçgenden faydalanarak x'i A, B ve C cinsinden yazdım. İlk işim bu. Bir de neyi hatırlayacağım? Üçgenin alanı h çarpı c bölü 2'dir. Bunu hatırlayacağım değil mi? Yükseklik çarpı taban bölü 2. Buraya c demiştik. Şimdi devam edelim. X'i şuradaki Pisagor teoreminde yerine yazalım. Ne diyor bu bize? A kare artı x kare, pardon, a kare eşittir, a kare eşittir x kare artı h kare. X kare artı h kare. X kareyi diğer tarafa at. A kare eksi x kare eşittir h kare. Bunu iki kare farkından aç. A eksi x çarpı a artı x eşittir h kareye. Şimdi x'i yerine yazabilirim. X'i yerine yazabilirim karesini almaya ihtiyaç duymadan. Şöyle yapalım. A eksi A kare artı C kare, A kare artı C kare eksi B kare bölü 2C çarpı A artı A kare artı C kare eksi B kare bölü 2C eşittir H kareye. Bir toparlayalım. Payda eşitle 2C ile, payda eşitle 2C ile, sonra diğer tarafa atacağım. Değil mi? Evet, mantıklı. Sonra diğer tarafa atacağım. Burada ne oldu? 2C kare, pardon 2AC, 2AC eksi A kare eksi C kare artı B kare, değil mi? Eksi içeri dağıtıyorum. Bölü 2C çarpı 2C ile payda eşitle 2AC artı A kare artı C kare eksi B kare bölü 2C eşittir H kareye. 2C'leri diğer tarafa gönderelim. 2C çarpı 2C 4C kare attım karşıya. 4C kare çarpı H kare falan filan. Sonra dikkatli bakalım. Şurası nedir? Burası eksi A eksi C'nin karesi gibi görünüyor. Değil mi? Evet. A eksi C'nin karesi. Başında eksi var ama. Güzel, yazalım. B kare eksi B kare eksi A eksi C'nin karesi çarpı burada da A artı C'nin karesi var. A artı C'nin karesi. A artı C'nin karesi eksi B kare eşittir 2C 2C 4C kare karşıya attım. 4C kare çarpı H kare. Bakınız burada iki kare farkı var. Biraz uzun bir ispat olacak. Burada iki kare farkı var. Yazalım onu. Yani nedir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi ise birinci artı ikinci, birinci çarpı birinci eksi ikinci. Yani B eksi A eksi C, B eksi A artı C çarpı B artı A eksi C. Sonra buradan ne geldi? Yine iki kare farkını açıyorum. A artı C artı B çarpı A artı C eksi B. Güzel, eşittir 4C kare çarpı H kare. Şimdi burayı dikkatli inceleyelim. Önce A artı B artı C neye eşit? Burası 2U değil mi? 2U değil mi? Daha sonra mesela şurasına dikkatli bakın. Bu ifade aslında şuraya yazalım. Şu ifade B eksi A artı C eşittir. A artı B artı C'den 2A çıkarılmış hali değil mi? Bu buna eşit değil mi? Öyleyse bak 2U eksi 2A'dır bu ifade. 2U eksi 2A. Peki buna bak. Bunu da fark etmişsinizdir sanırım. B artı A eksi C, A artı B artı C'den 2C çıkarılmıştır. Değil mi? Burası 2U, 2U eksi 2C. Burası da 2U eksi 2B. Yazalım şimdi. Şuralar 2u eksi 2a, şurası 2u eksi 2c, burası 2u eksi 2b. Hepsinden iki parantezini alırsam eğer 2, 2, 2, 2, 4 tane 2'nin çarpımı, yani 2 üzeri 4, yani 16. 16 çarpı buradan u eksi a, u eksi a, sonra buradan u eksi c, sonra buradan u gelecek, sonra buradan u eksi b geldi, eşittir 4c kare çarpı h kare. Bitti gibi değil mi? Çok yaklaştık. Aradığım şeye ulaşmak üzereyim. Peki 16'ya böl. 16 ile sadeleştir. Şurada 4. Bu 4'ü aşağıya at. Artık şunu yukarı yazayım. Çok aşağıda pek yer kalmadı. Şöyle yazıyorum. Ne var şu an elimde? Sırayla yazalım. U çarpı U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C eşittir C kare çarpı H kare bölü 4. H çarpı C bölü 2'nin karesi. Değil mi? Ya alanın karesi. Güzel. Burası eşittir alanın karesine. Demek her iki tarafın karekökünü al. Karekök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C eşittir alan. Güzel. Heron formülünün ispatı. Uğraştırıcı mıydı? Evet. Değer miydi? Siz bilin. Yani bu bir spor olarak düşünün bunu. Keyifli bir antrenman. Ama bunun sebebini görmüş olmak, buna şahit olmak, hele ki benim için mesela ilk kez bunu bir yerde ispatladım. Yani kağıt üstünde de daha önce yapmamıştım. Ama benim için de ayrı bir keyif. Siz de keyif aldıysanız ya da almadıysanız yorumlara belirtebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Acaba ikiye mi bölsem videoyu?